Şöyle bir tünelimiz olacak. Isınmak için tünel olacak. Tünel için camlar var. Yanlardan içeride sete aldık. Şuraya gümüş iki tane ayna.
Kayıtlı numara 125 01 74 7, garip bir numara.
Meltem izin verin.
Verimli doğalgaz kullanılması için vatandaşlarımızın konfor sıcaklığı olan 19-20 derecede oda sıcaklığının olması gerekiyor. 19-20 derece üzerinde olan her bir derece artışta %6'lık bir fazladan doğalgaz kullanımı söz konusu oluyor. Onun için bu sıcaklığın ayarlamasını da oda termostatları ile yapılmasını uygun görüyoruz. Çünkü oda termostatı kombi ile uyumlu çalıştığından dolayı odanızdaki istenilen sıcaklığı ayarladığınızda kombiyi otomatik olarak devreden çıkartıyor, devreye giriyor. Bu noktada oda termostatı hızlı bir şekilde devreye girdiğinden daha verimli ve daha tasarruflu doğalgaz kullanımına sebep olacaktır. Bunun haricinde ev güneş aldığında güneşin girmesini sağlayarak ortamın sıcaklığını artırıyoruz ve bu da oda termostatı ile birlikte ortam ısındığından dolayı kombiyi kapatmaya yönelecektir ve bu şekilde daha verimli doğalgaz kullanımı sağlanacaktır. Ayrıca cihazların üretici firmaların tavsiyesiyle birlikte yılda bir kere yetkili kişiler tarafından, özellikle ehil kişiler tarafından bakımlarının yapılmasını tavsiye ediyoruz. Ne yazık ki piyasada yetkili olmayan kişilerin de bakım işlemleri yaparak abonelerimizi, vatandaşlarımızı mağduriyete uğrattıklarına şahit oluyoruz. Burada yetkili ehil kişiler tarafından yapılan bakımlarda kombinin verimliliği artacaktır ve böylelikle tasarruflu kullanımını sağlamış olacaktır. Verimli doğalgaz kullanımı için ayrıca izolasyonlarının, bina izolasyonlarının güzel bir şekilde yapılması gerekiyor. Pencere kapı izolasyonlarının yapılması gerekiyor. Bu da faturalarını düşürmesine sebebiyet verecektir. Tabii kombi ve petek bakımları yaparken şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Peteklerde kullanılan su değiştiği anda oksitlenme yaparak peteklerin çürümesine sebebiyet veriyor. Onun için sıklıkla petek sularının değiştirilmesini tavsiye etmiyoruz. Petek ve kombi bakımlarının yapılmasını, filtre temizliğinin yapılmasını tavsiye ediyoruz ama petek içerisindeki suların değişmesi durumunda oksitlenme ile birlikte çürümelere sebebiyet verecektir. Onun için sıklıkla değiştirilmesini tavsiye etmiyoruz.
Makinelerimiz.
Vatandaş olarak dikkat etmemiz gereken hususlar kombinin su basıncı. Burada su basıncının düşük olmaması veya fazla olmaması gerekiyordur. Ortalama basınç 1,5 bardır. Bu cihazlarda kalorifer giriş ve çıkış tesisat borularında mevcut vanalar ve filtreler söz konusudur.
Senede bir tavsiye etmekle beraber en kötü ihtimal 2 senede bir kesinlikle kombi bakımı, kalorifer tesisat petek temizliğinin yapılmasını tavsiye ediyoruz. Bakım yapılmayan tesisatlarda %30-%35'lere varan ısı kaybı söz konusu olduğu için o yüzden tesisatımızın en önemli olan cihazı olan kombiyi kesinlikle temizlenmesi, filtre bakımlarının yapılmasını istiyoruz. Su basma vanası dediğimiz vanadan şöyle kombilerimiz üzerinde bulunan göstergeden, manometre dediğimiz göstergeden su basmak şartıyla bu suyu tazelemiş, yani mevcut tesisata su basmış oluyoruz. Bazı kombiler otomatik olarak kendini arızadan çıkartmakta. Eğer çıkartmıyorsa da reset dediğimiz bir düğmeye basmak durumunda bu arızadan kombimizi kurtarmış oluyoruz. Faturada %30, %35'lere varan bir indirim söz konusu olur. Doğal olarak da az doğalgaz yakarak iyi bir ısınma sağlamış olursunuz. Tavsiyemiz bu şekildedir.